Bak yapmaya gidiyoruz.
Bir şey olmaz, sen yürü, o gider biliyor o. Bir şey olmaz, gel. O senin gibi akıllı.
Aşkım.
Gidelim mi de?
Hadi gel. Hadi.
Hadi gezmeye gidelim de.
Hadi.
Gezmeye gidelim mi de? Hayır öyle yapma.
Hadi gel. Hadi gel.
Sen yürü, o arkandan gelir Meyra. Yürü sen.
Tamam.
Bak görüyor musun? Bak şimdi sen koşsan o da koşacak arkandan.
Kedi.
Koş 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 koş. Hadi sen de gel Meyra ile koş. Bak Meyra gitti. Meyra buna bir isim takalım mı?
He?
Buna bir isim takalım mı?
He? Evet.
Buna bir isim takalım. Ne yapalım? Tomi yapalım mı? Tomi diyelim mi?
Tommy.
Heh. Tomi güzel.
Tommy.
Tomi.
Tommy.
Merhaba Tomi.
Aşkım. Komici. Tommy. Hayır. Tommycik yeme. Gezmeye gidiyoruz hadi. Tommy. Tommy.
Sen yürü, arkandan gelecek.
Tamam.
Gel Tomi, gel. Gel bebeğim.
Gel benim arkadan gel.
Tomi.
Tommy.
Gel. Piş değil aşkım diyeceksin. Tomi diyeceksin. Tamam mı?
Tommy.
İsmi neydi? Tomi.
Tommy.
Tomi. Hadi sen git bak geliyor. Sen yürü. Yürü.
Ben tamam.
Gel.
Gel.
Tomi gel. Sen yürü, o arkandan gelecek.
Benim
Bak geliyor bak Meyra. Sen bağla ayakkabını. Hadi gel Tomi.
Tommy.
Gel oğlum.
Bak benim arkadan geliyor, gördün mü?
Evet.
Tommy. Tommy.
Bak görüyor musun? Bak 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 koşuyor senin arkandan. <laughs> Güzel mi? Koş bakayım tekrar koşacak mı Meyra?
Aa bak. Bak denize gidiyor bak. Tabii bak.
Tomi düşersin.
<laughs> Bak.
Tomi düşersin.
Hayır, hayır. Öyle gidiyor.